RESTORER İcegreen etkili bir bölgesel yağ yakıcıdır. RESTORER İcegreen ürünümüzün içeriğindeki mentol katkıları ve alkol gibi maddeler ile uygulanan bölgede toksinlerin ve ödemin minimum sürede atılmasını sağlar. RESTORER İcegreen cilde zarar vermez ve kullanımı çok kolaydır. RESTORER İcegreen'in özel formülü ve markası patentlidir. Sağlık Bakanlığı onaylıdır. Kullanım şekli: bir ölçek RESTORER İcegreen üzerine üç ölçek su ilave edilerek ürün seyreltilir. Pamuk içerikli bandaj bezini seyreltilmiş RESTORER İcegreen karışımının içerisinde bekletildikten sonra istenilen bölgeye sargı bandajı iki kat gelecek şekilde uygulanır. yirmi dakika bekletildikten sonra sargı açılır. yirmi dört saat sonra gözle görülür fark elde edilir. RESTORER marka ürünlerimizi incelemek ve ürünler hakkında daha fazla bilgi almak için sosyal medya adreslerimizden ve web sitemizden ulaşabilirsiniz.